Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yine çok güzel bir bakımla sizlerle birlikteyim. Eğer beni ilk defa izliyorsanız ya da halihazırda izliyorsanız ama kanalıma henüz abone olmadıysanız, abone olabilirseniz kesinlikle çok sevinirim. Çünkü her geçen gün abonelerimin arttığını görmek beni inanılmaz mutlu ediyor. Sizin için küçük bir adım olabilir ama benim için çok büyük bir adım. Evet, bugün yapacağımız bakım, acaba bu aşk burada biter mi ve ben çekip gider miyim? Bunlara bakacağız. O kişinin yüzünü bir kere daha görecek misiniz? Buna bakacağız. Her şey bitti mi? Yoksa her şey yeniden mi başlıyor? Yoksa ara verdiğiniz yerden devam mı edeceksiniz? Bu enerjilere bakacağız. Evet, hadi bakalım başlayalım. İnadım inat dediğim olacak. Çok mu aradınız bu inatçı arkadaşı acaba arkadaşlarım, aşk dostlarım? Niye bu kadar inatçı bu kişi? Kartlarımı önceden karmıştım. Sanırım söylememe gerek yok. <laughs> Çok komik. Anlatacağım, anlatacağım. Hepsini anlatacağım. Ay ne zor geldi, ne zor geldi bu kartlar.
<clears throat> Evet. Baktığımızda arkadaşlar bu kişinin yüzünü acaba son kez mi göreceksiniz dediğimizde yakın geçmişte çok büyük inatlaşmalar olduğunu görüyorum ben kesinlikle burada. Para şövalyesi ile birlikte Tılsım şövalyesi. Gerçekten burada bayağı büyük bir inatlaşma var. Dediğim olacak. Sen bana istediğini yaptıramazsın. Ha bununla birlikte seni de çok seviyorum, çok beğeniyorum <laughs> falan filan gibi böyle güzel değişik hem kılıçların çekildiği hem biraz inadın çalıştığı ama bir yandan da o kadar güzel ve keyifli bir ilişkinin yaşandığını görüyorum kesinlikle. Yani vakti zamanında bu kişi sizi o kadar iki arada bir derede bırakmışken ben artık ne söyleyeyim, ne diyeyim, ne yapayım, hiçbir şey bilmiyorum durumuna düşmüş olabilirsiniz bu kişiyle alakalı olarak. Şu anki duruma baktığımda ben burada bir iletişimin olmadığını görüyorum. Dolayısıyla zaten hani bakımımızın adı ne? O kişinin yüzünü bir kere daha görebilecek miyim? Bu aşk burada biter mi? Bu kişiyle şu anda bir iletişiminiz olmadığını görüyorum. Fakat iletişiminiz olmamasına rağmen ikinizin de arasında şu zamana kadar hiç olmamış, yani ne kadar zamandır görüşüyorsanız hiçbir zamandır bu kadar görüşmenize rağmen bu kadar zamandır olmamış çok büyük, çok güzel, çok yüksek frekanslı bir bağın ilk defa oluştuğunu görüyorum. Yani bunu bence siz de içsel olarak hissediyor olabilirsiniz. Sanki normal anlamda bir görüşme yok fiziksel dünyada, fakat böyle telgrafın telleri gibi bazı kordonlarla birbirinize bağlı olduğunuzu hissettiğiniz bir dönem içerisinde olduğunuzu söyleyebilirim. Karşınızdaki kişi belli bir süre daha kendi yüzünü size göstermemeye niyetli. Sizin yüzünüz ona çok dönük ama onun sırtı dönükse biraz da siz ona burada sırtınızı çevirin diyebilirim. Çünkü aranızdaki bağ her ne kadar iki tarafta birbirinin yüzüne bakmasa da burada çok kuvvetli olarak çıkıyor. Şimdi siz burada karşınızdaki kişinin aslında isteyebileceği en üstün yapıdaki insanlardan birisiniz diyebilirim. Yani bir gün birisiyle birlikte olursam uzun süreli, bir gün birisiyle özellikle evlenirsem, burada evlilik kartı da çıktı. Kesinlikle bu böyle bir insan olmalı diyor. Ama bir yandan da kendi duygusal dünyasına güvenmediğini söyleyebilirim ben buradaki kişinin. Çünkü duygusal dünyasında o kadar çok iniş çıkış, sinir bozukluğu, asabiyet bunlar var ki şu anda hani her ne kadar bu kişi bir gün birisiyle birlikte olursam bu kişi o kişi olmalı dese de kendi duygusal dünyasında olan büyük sıkıntıların çok yakın zamanda aşabileceğini görmüyorum. Fakat uzun zamandır iletişimsiz kaldıysanız çok kısa bir vadede, özellikle 8'li bir vadede bu kişinin size karşı Kısa kısa güzel, hani sizi belki çok doyurmayan ama kesinlikle sizi tatmin edecek bazı adımlar atabileceğine kesinlikle eminim. Şimdi bu kişi kendi içerisinde de sadece sizinle alakalı olmamakla birlikte çok fazla inat geliştiren, çevresine karşı, özellikle iş yerine karşı çok fazla dediğim dedik, çok fazla benim dediğim olacak yapısında bir insan olduğunu görüyorum. Ya da belki kendisi burada bir işveren konumundadır, statü olarak diğerlerinden yüksektir. Dolayısıyla hani işi gereği böyle bir yapıya sahiptir, konumu gereği böyle olmak zorundadır diyebilirim. Fakat bu kişinin inatçı yapısının kesinlikle bulunduğu ortamda devam ettiğini görüyorum arkadaşlar. Özellikle kadınlara karşı da aynı tutumu, sadece size karşı değil, eğer hayatında şu anda başka birilerinin olduğundan eminseniz bu kadınlara karşı da aynı tutumu sergilediğini kesinlikle söyleyebilirim. <clears throat> Evet, şimdi bakalım. Yakın zamanda bu kişiden bir haber alacak mısınız? Acaba yüzünü bir kere daha görecek misiniz bu kişinin? Şöyle ki çok çok yakın zamanda bir enerji yok. Bir hani arama enerjisi, bir mesaj enerjisinin burada kesinlikle olmadığını söyleyebilirim. Yalnız o kadar ilginç ki şimdi böyle astrolojik olarak düşününce Satürn'le Mars'ın bir araya gelmesi gibi yorumlayabilirim ben bunu. Yani bir yandan kalk gidelim diyor, bir yandan hayır dur nereye gidiyorsun diyor. Yani böyle çelişkili bir iç dünyası var. Hani hem sizin yanınıza koşup gelmek istiyor, bir yandan diyor ki hayır ben 3 yıl boyunca bir daha onu görmek istemiyorum. Yani bu kişi yalnız bu çelişkili halleri içerisinde özellikle bu içindeki dengesizliği eğer bir şekilde size karşı yansıtıyorsa <clears throat> burada kesinlikle bu sıkıntılı durumdan ben bu kişinin çıkacağını görüyorum. Çıkacak, emek verecek ve duygularını dile getirecek arkadaşlar. Çünkü bu kadar çelişkili, bu kadar dengesiz ruh haline sahip birisi, evet burası kesinlikle doğru ama kendisi de bu durumdan çıkmak istiyor. Yani kendisi de bu durumun içinde bile isteye barınıyor değil. Sadece ruh hali böyle el veriyor şu anda çevresindeki şartlardan dolayı. Fakat bu kişi kesinlikle bu durumdan çıkmak isteyecek ve çıkacak da. İlk başta yine bütün dünyaya sırtını dönecek. Yani bunu sadece size yapılmış bir hareket olarak algılamayın lütfen. Bu kişi sadece size karşı değil, bütün dünyaya karşı burada bir sırtını döneceğini hissediyorum. Ama size karşı çok büyük bir emek verecek. Özellikle bu insanı kaç yıldır tanıyorsanız bunca yıldır Bilmediğiniz ya da ondan görmediğiniz kadar ilgi, sevgi ya da şefkat göreceğinizi kesinlikle söyleyebilirim ve duygularını ilk defa bu kadar size açık edeceğini söyleyebilirim. Bence kesinlikle bu insana bir şans verin. Yüzünü son kez görmediniz. En son gördüğünüz zaman ne zamansa size bunu burada teyit edebilirim ki bir sonraki seferde o kişinin yüzünü gördüğünüzde lütfen aklınıza <laughs> ben geleyim. Bu kişinin yüzünü son kez görmediniz. Daha çok göreceksiniz. Tamam mı? Şimdi bu kişi için inanılmaz büyük bir nasıl diyeyim iziniz var. Çok özelsiniz. Hani dünya bir yana siz bir yana diyebilirim kesinlikle bu kişinin enerjisi için sizinle alakalı. Yalnız bu kişi içsel olarak sizi bu kadar seviyor ve siz bunu bir şekilde hissediyorsunuz. Fakat duygularını dışarı yansıtmakta o kadar kendini kötü hissediyor ki sen zannet ki ben seni seviyorum. Ha ha aslında hiç de sevmiyorum tarzında davranışlar sergiliyor olabilir. Yani burada aşk anlamında, size karşı ilgi alaka anlamında bu kişinin kesinlikle içiyle dışının bir olmadığını söyleyebilirim. İçi sizi çok seviyor. Dışı da ay hayır ne alaka canım nereden çıkartıyorsun diyecek yapaylıkta. Yalnız bu tahterevalli üzerinde bu kişinin gidişi, bu dengeleri sağlaması biraz zaman alacak. Çünkü ya o taraf ağır basıyor ya o taraf ağır basıyor. Ya içini olduğu gibi yaşıyor ya dışındaki yapaylığı olduğu gibi yaşıyor. İçiyle dışını dengelemesi bu kişinin biraz zaman alacak olarak gözüküyor. Yalnız size karşı olan sevgisinin gerçekten gerçek bir sevgi, gerçekten derin bir sevgi olduğunu, çok sağlıklı bir sevgi olduğunu, çok sağlıklı derin köklere dayandığını kesinlikle burada söyleyebilirim. Şimdi eğer şüphe ediyorsanız acaba bu kişinin hayatında başka birileri var mı diye, tamamen yapayalnız olduğunu söyleyebilirim. <clears throat> Şöyle ilginç bir şey çıkıyor. Hani hayatında, yanında, yöresinde kimse yok. Fakat kağıt üzerinde birlikte olduğu birisi olabilir. Bu kolektif bakım olduğu için herkes için geçerli değil. Sadece uyanı alın lütfen. <clears throat> Bazı arkadaşlarımıza bu durumun uyabileceğini hissediyorum. Bu kişinin yanında yöresinde kimse yok. Kağıt üzerinde sadece bir evliliği olabilir bu kişinin. Evet, gene aşırı sıcak bir gün. Şimdi yanında yöresinde kimse yok. Biraz kendi kendine, kendi benliğini kilitlediği bu odadan kendi anahtarıyla bir şekilde çıkacağını hissediyorum bu kişinin ve çıkar çıkmaz ilk sizinle irtibata geçmek isteyecek. Yani şöyle düşünün, bu kişi sanki bir hapishaneden çıkıyor. Hapishaneden çıkar çıkmaz ilk yanına koştuğu kişi siz olacaksınız şeklinde burada hissediyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten sizi büyük bir aşkla seviyor bu kişi. Tamam mı?
Bir yandan da bu kendi içinde bir hapishane yarattığı süreç boyunca sizinle alakalı her ne kadar size hissettirmese de, her ne kadar sen aklımda fikrimde bile değilsin ya işim gücüm yok seni mi düşüneceğim şeklinde bu tarz şeyler size hissettirmiş olsa bile ben bu kişinin sizinle alakalı çok fazla çok güzel hayaller kurduğunu hissediyorum. Gerçekten aktif bir şekilde sizinle hayaller kurduğunu bu kişinin kesinlikle söyleyebilirim. Fakat eninde sonunda burada bir mahkeme var. Hani demin demiştim ya, bu kişinin yanında yöresinde kimse yok. Hani kağıt üzerinde evliyse bile kağıt üzerinde evli olduğu eşi bile yanında yok. Bu kişinin gerçekten bir mahkemesi olacak ve bu mahkeme süreci her ne kadar bu kişinin belini büktüyse sonunda adalete kesinlikle kavuşacağını görüyorum bu kişinin. Yani hak ettiğini alacak. Ne kadar beli büküldüyse o kadar beli düzelecek. Öyle söyleyebilirim. Çok güzel bir son bekliyor bu kişiyi. Gerçekten burada çünkü hani siz korkuyorsunuz. Sizin gündeminiz acaba yüzünü bir kere daha görebilecek miyim? Tabii ki de göreceksiniz. Tabii ki de göreceksiniz. Yani o kadar güzel duygusal bir açılım oldu ki tabii ki de göreceksiniz. Şunu unutmayın, gördüğünüz zaman o kişiyi bir daha beni hatırlayacaksınız. Pırılı. Burada bir mahkeme süreci olacak. Mahkeme süreci zaten bugüne kadar bu kişinin çok fazla belini bükmüş olarak gözüküyor. Mahkeme onun lehine sonuçlanacak ve bu mahkemenin çıkışında bu kişiyle olan iletişiminizin kesinlikle, kesinlikle çok sağlıklı, çok güzel, harika bir boyuta, yani nasıl söyleyeyim, sizin istediğiniz her şeyin kabul olacağı bir şekilde ilerleyeceğine delalet bu çıkan kartlar. Gerçekten sizin adınıza çok sevindim. Hiçbir şekilde üzülmeyin. Evet, o kişinin yüzünü bir kere daha göreceksiniz. Hatta daha çok göreceksiniz. Belki her gün göreceksiniz. Çünkü burada mahkemeden sonra çok güzel bir şekilde yeniden bağlanacağınızın, eskisinden daha da kuvvetli bir şekilde birbirinize bağlanacağınızın işaretleri var bu kartlarda. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olabilirseniz çok sevinirim. Hepinize çok sevgiler. Hoşça kalın. Bay bay.